Sektör olarak bu yılı gayret ve kuvvetle hep beraber ele alarak yüzde seksen gibi bir büyüme ile kapattık. O yüzden hepinizi ayrı ayrı bu konuda tebrik ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Bizlerle güç birliği yaptınız. Hepinize şükranlar sunuyorum saygı ve sevgilerimle.
Bizim doğamızda durmak yok mottosuyla konuşuyoruz. Markalarla birlikte hepiniz iyi ki var olmaya devam edeceksiniz. Bazen omuz desteği, bazen bizim omuz desteği. Bu güçlü birliktelik bundan sonra her zaman için hepimiz için başarı hikayesi yazmanın aslında anahtarı.